Günaydın. Aslında saat 1 ama ben biraz geç uyandım. 9.30'da uyandım. 12'ye kadar oyalandım telefonda. Tamam, kötü bir gidiş ama bunu düzelteceğiz. Motivasyonumuzu kaybetmeyeceğiz. Ne yaptım? Kahvaltı yapacağım ama ben kahvaltı yapmaktan çok uğraşmayı seviyorum. Bugün bunu anladım. Şöyle. <coughs> Şimdi burada hızımı alamadığım için avokadolu, peynirli bir sürü kendime tost hazırladım. Burada da en çok sevdiğim biber var. Kızartma biber. İşte çeri domateslerim, zeytinlerim, işte birkaç tane salatalık ve muz var. Şimdi şu tostlara gelecek olursak burada ne yaptım? Burada labne sürdüm alt tabanına. Ondan sonra direkt böyle dilimledim işte avokadolarımı. 3 tane muz ve 2 tane de çeri domates ekledim. Üstüne de neydi bu? Ay, dilimin ucunda. Allah'ım. Bunu aklıma <laughs> geç yazacağım. <coughs> İkinci tostuma gelecek olursak. Burada da avokadoyu ezme yaptım. Limon suyunu işte biraz muz ekledim. Bu şekilde bir ezme haline getirip labne şeklinde tabanına sürdüm. Yine labneyi de ekledim peynirimize. Salatalık ve domates burada var. Çok bir şey de yok aslında, birazcık süslemeye çalıştım. Hani canım öyle istedi, yapmak istedim. Üçüncüye gelecek olursak yine tabanında labne, ezme avokadom var. <coughs> Hazırladım. <coughs> Karışım var. Ay hastayım. Kendime daha iyi bakmam gerekiyor. Ne dedik? Tabanına bunları ekledim. Üstüne de her zaman yapmak istediğim yumurtam var. Çok hani ben pişmiş severim ama böyle özendim bugün bu şekilde yapmaya. Bu şekilde yaptım. <laughs> Niyet ettim yapmaya. <laughs> Yumurtayı bu şekilde ekledim. Yanına da domatesleri küçük ekledim. Bu kadar. Bunda da bu. Üstüne de zerdeçal ekledim. Keşke eklemeseydim. Baksana gitgide kırmızı olmaya başladı. Neden bilmiyorum. Çok da az dökeyim dedim ama fazla kaçtı. Neyse, onu yerken artık halledeceğim. Bu şekilde bir kahvaltım var. Tatlı olarak da cevizli helva aldım. Onu daha sonra küçük bir dilim yiyeceğim. Bu kadardı. Bugün de böyle geçsin. Motivasyonu bozmak yok. Dün erken uyandım. Bugün 9.30 gibi uyandım. Verimsiz kullanabilirim sabah ama gidişat tamamen bana bakıyor. Bundan sonra dersime oturup finallerime çalışacağım. Öyle güzel bir kahvaltıdan sonra duş ve ardından ders.